Kıymetli dostlar, empatik psikolojiye hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşma dili içerisinde en çok kullanmış olduğumuz kelimelerden bir tanesini konuşacağız. Empatiyi konuşacağız ve hemen arkasından da şu soruyu soracağız. Siz empatik bir insan mısınız? Evet, bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar pek çok insan empati kelimesini bilmezdi. Ama yaşamış olduğumuz zaman dilimi çektiğimiz sıkıntılarla bu kelimeyi çok popüler hale getirdi. Hayatı insanlarla beraber paylaşıyoruz. Evimizi, mahallemizi, şehrimizi, ülkemizi, hatta dünyayı ve kainatı paylaşıyoruz. Paylaşmış olduğumuz bu insanlarla biz tek bir bakış açısı içerisinde hayat sürecek olursak da büyük problemler yaşıyoruz. Empatik olmak demek, bir başkasının ayakkabısıyla onun yürüdüğü yolda yürüyebilmek demek. Bunun olmadığı toplumlar kaosa mahkum. Evet, şimdi gelelim sorumuza ve sorumuzun cevabına. Acaba biz empatik bir insan mıyız? Hayatı yaşarken diğer insanları anlayabilecek zihinsel yapıya sahip miyiz? Bu soruyu soralım ve şimdi o sorunun cevabını verebilmek için de kriterlere hep beraber tek tek bakalım. Empatik insanlar belli özelliklere sahipler. Bu özelliklerin sizde önemli bir kısmı yer alıyorsa siz de onlardan bir tanesisiniz demektir. Evet, o insanların özelliklerine şimdi teker teker bakalım. Birinci özellikleri bu insanların duygusal okur yazar olmalarıdır. Çevresindekilerin duygularını çok iyi okurlar. O esnada muhatabı üzülüyor mu, seviniyor mu, hayal kırıklığına mı uğramış, hepsini görür ve hepsiyle alakalı da ona gösterebileceği, onun o içinde bulunmuş olduğu sıkıntıdan onu çıkartabileceği bir davranış kalıbına sahiptir. Yani çevresine duyarlı insanlardır. Duygularının gelişmiş olmasını getirmiş olduğu bir sonuçtur bu. Mutlaka çevresindeki insanların içinde bulunmuş olduğu sıkıntılar noktasında onlara bir şeyler yaparak karşılık verme ihtiyacı duyar. Bir nevi mutluluğu başka insanları mutlu etmekte arayan insanlardır bunlar. Aynı zamanda empatik insanlar enerjileri yüksek olan insanlardır. Sürekli hareket halinde görürsünüz onları. Ya birisini ziyarete gider, ya bir yerdeki bir etkinliğe katılır. Bir hasta varsa mutlaka hemen onun yanı başında olan kişi odur. O insan çevresindeki insanlara karşı göstermiş olduğu duyarlı davranışın neticesinde enerjisi çok yüksek bir insan haline gelmiştir. Koşturan bir insandır. Onun bu kadar enerjiye nasıl sahip olduğunu anlamakta zorlanırsınız. Siz de eğer bu özellikleri taşıyorsanız Empatik bir insan olabilirsiniz. Empatik insanların belki de en önemli özelliklerinden bir tanesi dinleyebilme becerilerinin yüksek olmasıdır. Bir terapist gibidirler. Saatlerce bir insanı dinlerler. O insanı tarif ederken mükemmel bir dinleyicidir desek hiç de mübalağa etmiş olmayız. Dinleme becerisi yüksek olmasının sebebi anlama becerisinin yüksek olmasından kaynaklanır. Yalan söylemeyi hiç sevmezler. Yalan söyleyenleri de sevmezler. Dolayısıyla baktığımız zaman yalana karşı olan bu insanlar bir nevi bir narsistin tam da zıttı olan özelliklere sahip olan özelliklerdir diyebiliriz. Narsistleri hiç sevmeyen, çok uzaktan bile onları fark eden, onlarla beraber aynı ortamda bulunmayı sevmeyen insanlar olarak da karşımıza çıkarlar. Ama yalan onun mahallesine asla uğramayacak olan bir olgudur. Şefkat duygusu çok gelişmiştir. Kendisinin dışındaki, çevresindeki ve herkese karşı bu duyguyu bolca sarf edebilecek yapıya sahiptir. Hiç tanımadığı insanlara, hiç tanımadığı varlıklara dahi çok ciddi şekilde şefkat duyabilir. Örneğin o gün gazetede okumuş olduğu bir haber üzerine bir günü böyle büyük bir sıkıntı içerisinde geçirebilir. İçine kapanabilir. Tanımadığı bir insanın başına gelmiş olan bir sıkıntı onun o gün hayata küsmesine sebep olabilir. Bu konuda onun göstermiş olduğu bu tavrın arkasında duygusal okur yazarlıkla beraber şefkat duygusunun enginliğini görmüş oluruz. Empati daha çok şefkate dayanan bir duygudur. Evet, onlarla alakalı şunu da söylemeden geçmek doğru olmaz. Tartışmayı sevmeyen insanlardır. Çatışmadan kaçınan insanlardır. Çevresindeki insanlarla tartışmak yerine daha çok uzlaşmayı tercih eden insanlardır. Tartışma kendi çevresindeki insanlardan bir tanesinde olsa bile, yani kendisi o tartışmanın içerisinde olmasa bile bu tartışmadan rahatsız olabilir. Kendisini alakadar etmeyen bir çatışmayı çözmek için gidip onlarla alakalı bir çözüm yolu oluşturma gayreti içerisinde onları görebilirsiniz. Yani bu insanlar hep tebessüm eden insanlar, isterken çevresinde mutlu olmayan insanları gördüğünde, tartışan insanları gördüğünde müdahale etme ihtiyacı duyan insanlardır. Empatik insanların sahip olmuş oldukları meziyetler gerçekten çok kıymetli meziyetlerdir. Baktığımızda insanı insan yapan özelliklerin bu insanların karakterlerinde buluşmuş olduğunu görürüz. Evet, o insanların özelliklerini sayarken şunları da ifade etmeden geçmek doğru olmaz. Bu insanlar bir yerde bir problem varsa problemin değil çözümün bir parçası olmak isterler. Yani öncelikle problemi çözelim, sonrasında o problemi ortaya koyan sebepler üzerinde dururuz derler. Tam bir itfaiye memuru gibidirler.
Bu insanlar insanlara hayır demekte zorluk çeken insanlardır. O yüzden genel itibariyle sağlıklı sınırlar da koyamazlar. Sağlıklı sınırlar koyamadıkları için de sürekli kendilerinden bir şeyler verme durumundadırlar. Ama bu durum onları rahatsız etmez. Pek çok zamanda sömürüye maruz kalırlar. Fakat kalmış oldukları bu maruziyeti kendi dünyalarında bir problem olarak algılamazlar. Ölesiye iyimser olan insanlardır. En kötü durumlarda dahi o iyimserliğiyle umut edebilecek bir şeyler yakalar. Ve bulunmuş oldukları ortamlarda pek çok insanın enerji kaynağı olan bu insanlar aslında hayatın içerisinde bir güneş gibi yer almaktadır. Sabit fikirleri yoktur. İnsanları olduğu gibi kabul eder. Ön yargılara sahip değildir. Herkesteki var olan farklılığa saygı gösterebilecek bir potansiyele sahiptir bu insanlar. Ve bu insanlara baktığımız zaman bu insanların insanların hatalarını kolayca affettiğini, çabuk unuttuğunu ve üzerinde durmadığını görebiliriz. Bir açıdan baktığımız zaman hayatın içerisinde empat insanların olmadığını düşünecek olursak biz, hayatın ne kadar zor bir hale geleceğini, yaşanmasının ne kadar zor bir hale geleceğini anlayabiliriz. Düşünsenize, herkesin kendisine ait olan bir gerçekliği var ve bu gerçekliğin dışında da bir gerçeklik kabul etmiyor. Ben buna göre hayat yaşamak istiyorum diyor. Bütün insanlar böyle düşündüğünde toplum ne kadar çekilmez bir hal alırdı. Bunu sizin hayal gücünüze havale ediyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Hepinize esen kalın demeden önce videoyu beğenmenizi, abone değilseniz de abone olmanızı rica eder. Hepinize iyi haftalar dilerim.